Çok hızlı hemen bir şey alalım.
Evet.
Merhaba hocam. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden Ahmet İlhan. Benim sorum mezheplerle alakalı olacaktı.
Evet.
Ee, günümüzde birçok mezhep var ve dört hak mezhep var ve bunlar dinle özdeşleştirilmiş haldeler. Ee, benim sorum asıl şu şekilde olacak. Peygamber zamanında mezhepler var mıydı? Ve e, günümüzde herhangi bir mezhebin mensubu olmak zorunda mıyız? Ve bu bir gereklilik midir?
Evet.
Teşekkür
Hocam sosyal medyadan da benzer birçok soru gelmişti. Çok kısa, biraz tabii ayıp edeceğiz size ama
Yok, ayıp olmaz. Ee, bu benim en iyi olduğum alan ve bilen insanlar özetlerler. Ee, yani özetleyemezsem bu benim başarısızlığım. Bir, e, sistematik gidelim. Mezhep, din anlayışındaki farklılaşmaların kurumsallaşması sonucu ortaya çıkan beşeri oluşumlardır. Hazreti Peygamber'in sağlığında mezhep yoktur. Kur'an herhangi bir mezhepten, meşrepten söz etmez. O zaman bunun anlamı nedir? Mezhepler adı ne olursa olsun Peygamberin vefatından sonra ortaya çıkan beşeri oluşumlardır. Sadece mezhepler mi? Cemaatler, tarikatlar da böyledir. Bunlar insan ürünü oluşumlardır ve bunların hiçbirisi adı ne olursa olsun dinle özdeşleştirilemez. Çıkan sonuçlar bir, bir insanın Müslüman olması için herhangi bir mezhebe, meşrebe, tarikata bağlı olması gerekmez. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır ifadesini sık kullanırlar. Kimse kusura bakmasın. Ya bununla e, aks, e, pek çok laf edilebilir ama böyle uydurma şeylere inanmanın bir anlamı yok. İkinci tespitimiz şudur. Mezhepler bir vakadır. Yani bugün bir sürü mezhepten söz edebiliriz ama mezheplerin vaka olması insanların kendilerini o gelenekte hazır buldukları anlamına gelir. Burada üçüncü mesele, isteseniz de mezhepleri yok edemezsiniz ama nedir? Onların beşeri oluşum olduğunu anlarsanız o zaman her mezhebin kendine özgü dinle ilgili farklılaşmaların ürünü olduğunu görürsünüz ve bu farklı anlayışlar bir zenginlik belirtisi olabilir. Bir dördüncü nokta, dört hak mezhep meselesiyle alakalı. Dört hak mezhep kavramı siyasi bir kavramdır. Yani peygamber devrinde dört mezhep nedir? Hanefilik, Şafiilik, Malikilik, Hanbelilikten söz ederiz. Ben bu alimlerin kronolojisini söyleyeyim. Hangi zaman diliminde öldüklerini. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hicri, Hicri yüz ellidir vefatı. yüz yetmişlerdir e, İmam Malik'in. E, şeyin İmam Şafii Hicri iki yüz beştir. Ahmed İbni Hanbel Hicri iki yüz kırk birdir. Üçüncü asra kaymış olduk. Bunların mezhepleşme süreci üçüncü asrın sonu dördüncü asırdır. Bu tartışmalar dört hak mezhep algısı Şii yayılmaya karşı Sünni tabanı konsolide etme çabasının ürünü olarak dördüncü asırda ve ondan sonrasında ortaya çıkmış, Abbasiler, Memlükler ve Selçuklular tarafından kullanılmıştır. Dört hak mezhep ifadesi bir, Kur'an'ın ruhuna aykırıdır. Çünkü Kur'an hiçbir mezhepten söz etmez, hiçbir cemaatten söz etmez. İki, dört hak kesinlikle tam tersi, Kur'an O yerinde bir uyarı oldu.
tam mezheplere ayrılmayın der. Alimler.
Der ki dinlerini parça parça yapanlar gibi olmayın. E, her topluluk, her hizip kendi sahip olduğuyla övünür. Yani burada her mezhep, her cemaat, her tarikat der ki tek hakikat benim. İşte Kur'an buna şiddetle karşı çıkar. İkinci önemli bir şey, dört hak mezhep algısı grup, mezhep, cemaat halinde sanki cenneti garantilemek gibi bir algı yaratır. O da yanlıştır. Cennete hak eden gider. Onu söyledim. Toplu rezervasyon olmadığını söyledim. Üçüncü yanlış nedir bununla alakalı? Dört mezhebin dışındaki tüm mezhepler batıl mı? İslam dışı mı? Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ha, onun için dönüyoruz en başa. İşin özeti şudur. Ee, bir insan kim olursa olsun, hangi mezhepten, hangi tarikattan olursa olsun, nerede olursa olsun İslam'ı tekeline alamaz bir. İkincisi, o insan Kur'an'da belirtilen temel iman esaslarına inanıyorsa Müslümandır ve İslam dairesi içindedir. Nedir bu temel esaslar? Hazreti Peygamber'in Kur'an'ı, Hazreti Peygamber'in ortaya çıkarttığı, sahabenin Kur'an'da belirti, belirtildiği için iman ettiği esaslardır. Bir, tevhiddir. Allah'ın varlığına, birliğine iman. İki, öldükten sonra dirilmeye, ahirete iman. Üç, nübüvvete iman. Hazreti Muhammed'in peygamberliğine, Kur'an'ın Allah'tan geldiğine, meleklerin meleklere iman etmek. İşte üç iman esasıdır bu. Bu üç esasa inanan bir insan Müslümandır ve İslam dairesi içerisindedir. Özetledim mi?
Hocam.
Ha, bir şey daha ekleyeyim.
Hemen evet.
Bu mezhepler hiçbirisi doğduğu haliyle bugüne gelmez. Beşeri oluşumlardır. Değişerek, dönüşerek, farklılaşarak bugüne gelmiştir. Bugün sosyolojik açıdan gördüğünüz hal yüz sene önce aynısı değildir o mezheplerin.
Son iki dakikamız.
Ben bununla alakalı bir şey daha Emre Hoca, bir şey daha söylemem lazım.
Çok hızlı hemen bir soru alalım Ömer. Buyurun hocam tabii ki.
Bakın, mezheplerin kurucu imamları ile ilgili söyleyeceğim örnek e, ilgi çekici olacaktır. Bu saate kadar bizi bekleyenlerin hakkıdır. Evet. İmam Şafii Bağdat'ta yaşar. Sonra Mısır'a gider. Şafii mezhebinin kurucu ismidir. Mısır'a gittikten sonra geriye döner, der ki benim daha önce verdiğim fetvalara uymayın, onları önemsemeyin. Benim şu anda söylediklerim doğrudur. Yani hayatında kendi görüşlerinin yanlış olabileceğini açıklıkla söylemiştir. Mesela Eş'ari kırk yaşına kadar Mutezilidir. Ondan sonra farklı bir mezhebe geçmiştir. Bu gerçekleri bilirsek mezhebin din olmadığını, din olmayacağını, beşeri oluşum olduğunu anlarız.